21 Aralık 2022 Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Yıldızlı Bülten WhatsApp hattı tekrar hizmete açılmıştır. Yoğun istek üzerine WhatsApp hattımızı tekrar aktif ettik. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, günlük YouTube kanalımıza yayımlanan yorumları, yazılı ve şablon şeklinde WhatsApp üzerinden alacaklardır. Bu hizmetimiz, sadece katılımcılara özel olacaktır. Yorumlarımız, yine her zamanki gibi YouTube kanalımızda ücretsiz yayımlanmaya devam edecektir. Video izlemeye zamanı olmayanlar ve vakit kaybetmek istemeyenler, yorumlarımızı yazılı olarak WhatsApp'tan alabilirler. Ayrıca, WhatsApp hattımıza katılım sağlayanlar, yarış günü gelecek son dakika bilgilerinden de haberdar olacaklardır. Bu bilgiler, bazen çok faydalı olabiliyor. WhatsApp numaramız, 0542 832 1 444 olup, dileyenler detaylı bilgi almak için iletişime geçebilirler. WhatsApp hattımızın ücretli olduğunu belirtelim. YouTube kanalımız, aynı tahminleri ücretsiz olarak yayımlamaya devam edecektir. Yorumları sesli olarak dinlemek isteyenler, kanalımızda bizi takip etmeye devam edebilirler. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. İstanbul programında 8 koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Ayrıca bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Ayak. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, handikap 15 yarışı, 1400 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan isimler, 2 numaralı Prenses Lina, 10 numaralı Kondubeyi ve 11 numaralı Şehzade olmuştur. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Çok yüksek ihtimalle, AGF oranlarındaki ilk 4 attan biri kazanıyor.
Bu koşuda çok süratli bir tempo beklemiyoruz. Liderliği alan olmadığında, öne çıkabilecek hafif süratli birkaç isim var. 3 numaralı Şintay, 5 numaralı Kızıl Vazo veya 2 numaralı Prenses Lina arasından, iyi çıkan tempoyu belirleyecektir. Farklı bir isim de öne çıksa, temponun erken yükseleceğini düşünmüyoruz. Bizim favorimiz, 2 numaralı Prenses Lina olacaktır. Bu at, son sentetik pist yarışında biraz geç açıldı. Tempoya göre konumlandı fakat düzlükte teşviklere hemen cevap vermedi. Yarışı bitirirken sergilediği görüntü ile, sonraki ilk yarışında iddialı olacağını gösterdi. Özellikle son yarışında sonra, idmanlarında çok daha iyi işler yapan Prenses Lina, bu kez çok daha iyi koşacaktır. Ali Yıldız idaresinde, düzlükteki uzun sprinti ile bu rakipleri geçeceğini düşünüyoruz. Net favorimizdir. Rakipleri ise, önlere yakın giden dayanımlı isimler olacaktır. 5 numaralı Kızıl Vazo, 3 numaralı Şintay, 1 numaralı Baş Aydın ve 4 numaralı Keskin Tay'ı değerlendirebiliriz. Açıkçası bu isimlerin birçok eksik yanı var. Kızıl Vazo ve Keskin Tay, uzun süredir yarış kazanamayan isimler. Şintay sentetikte hiç kazanamadı. Baş Aydın ise bu aralar hep kötü koşuyor. Kısacası rakip gördüğümüz isimler, bu şartlarda birbirinden sorunlu atlar. Dileyenler 2 numaralı Prenses Lina'yı tek atıp, banko ile altılıya başlayabilirler. Cazip kurgu yapmak isteyenler, 2, 5, 3, 1, 4 sıralaması ile bu koşuyu geçebilirler. İkinci ayak. 3 yaşlı Arapların, maiden yarışı, 1400 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan isimler, 7 numaralı Köroğlu, 9 numaralı Selvioğlu, 12 numaralı Dantela ve 13 numaralı Selina olmuştur. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Genelde birinci ikinci atlar kazanıyor fakat, bazen %2-3 AGF oranına sahip sürpriz atlar kazanabiliyor. Bu koşuda liderliği, 6 numaralı Hükümhan alacaktır. İç kulvar avantajı ile, muhtemelen liderliği almakta zorlanmayacaktır. Hafif süratli birkaç rakibinin de onu zorlayacağını düşünmüyoruz. Hükümhan liderliğinde, hafif ağır tempolu bir gidişat olacağını söyleyebiliriz. Bu koşuda birkaç takip atımız var. Beklentilerin yüksek olduğu ancak kendisini henüz kanıtlayamayan 12 numaralı Dantela, bugün çok ters koşabilir. Mükemmel idman durumu olan Dantela, bugün kapalı gözlük takısı alıp, kulaklık takısı olmadan yarışacaktır. Bu değişiklik işe yarar ve tam kapsayt koşarsa, kazanması normal sonuç olur. Biz ilk sıradan yazalım.
Vedat idaresindeki 11 numaralı Yiğit Kral, bu grupta iddialı olabilecek bir isimdir. İyi koşup genelde fotoda geçilen Yiğit Kral, bu kez Vedat'ın da katkıları ile birinciliği alabilir. İkinci sıradan yazalım. 6 numaralı Hükümhan'ın son yarışını ölçü almayalım. Bariyerde sıkışıp en geriye kadar atı tutarak sonuncu olan Safkan, stilini koşamamıştı. Bugün rahatlıkla liderliği alabileceği şartları yakalamış durumda. İyi bir çıkışla ilk 400 metreyi bir boy kadar önde gidebilirse, ilk viraja lider girip düzlüğe de avanslı çıkabilir. Bu metrelerden sonra bu rakiplere dayanabilecek gücü olacağını düşünüyoruz. 6 numaralı Hükümhan'ı kesinlikle ihmal etmeyelim. İlk startına çıkacak olan 4 numaralı Bellatrix, iyi durumdaki 7 numaralı Savabar, Turbo temsilcisi 10 numaralı Turbo Dizel ve iyi koşup kazanamasa da beklentileri arttıran 13 numaralı Selina, buranın olmazsa olmazlarıdır. Bu isimleri de yazarsak, muhtemelen bu koşuyu geçebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 12, 11, 6, 4, 7, 10, 13 şeklindedir. Üçüncü ayak. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap 15 yarışı, 1300 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Çok yüksek ihtimalle, AGF oranlarındaki ilk 4 attan biri kazanıyor. 7 numaralı Kral Çıplak ile 9 numaralı Humming Top, yarışın en süratli isimleri olarak gözüküyorlar. Bu atlardan daha süratli olan ancak, son yarışlarında liderliği almak istemeyen 3 numaralı Hüma Sultan, bugün de liderliği almak istemeyebilir. 5 numaralı Chen Breaker ise, iç kulvar avantajı ile öne erken gelecektir. Fakat bu safkanda ısrarlı liderlik mücadelesinde, sabırlı bir ön grup beklemesi yapmak isteyebilir. Bizce mesafeden dolayı süratli bir tempo mutlaka olacaktır. Bu şartlar, 1 numaralı Pace'e çok yarayacaktır. Bu süratli tempoda, öndeki atları rahatlıkla yakalayıp geçebilir. Başarılı aprantisi idaresinde, düzlükte çok fazla trafik sorunu yaşamazsa bu rakipleri geçecektir. Diğer sprinter isimlerin kazanma karakterleri düşük. Sadece Çikok Hasan Bey'den biraz çekiniyoruz. Onu da bu kiloya rağmen geçebileceğini düşünüyoruz. 1 numaralı Pace'i, günün bankosu olarak yazabiliriz.
Dördüncü ayak. 3 yaşlı Arapların, kısa vade 8 yarışı, 1400 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan isimler, 3 numaralı Dündarzade ve 7 numaralı Dilan Kız olmuştur. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Genellikle AGF oranlarındaki ilk 4 attan biri kazanıyor. Bu koşuda liderliği almak isteyecek iki süratli isim var. 7 numaralı Dilan Kız ve 3 numaralı Dündarzade, mutlaka liderliği alarak yarışırlar. İkisinin de inatçı olması, yarışın mutlaka süratli başlayacağını gösteriyor. 6 numaralı Aydost, tam olarak istediği şartlarda yarışacak. Son yarışını uygun grupta kazandı ancak, o gün yarış içi şartlar lehine gelişmemişti. Buna rağmen kalitesini konuşturup kazandı. Bugün sertleşen rakipler arasında, süratli tempo avantajını kullanacaktır. Gökhan Kocakaya idaresinde, sonlarda çok sert gelmesini bekliyoruz. Net favorimizdir. Bizce tek bir rakibi olabilir. Kalitesi malum 8 numaralı Kurşunili, bu rakiplerden üstün bir isim. Yarışı önlere yakın takip edecek olan Kurşunili, düzlükteki uzun ve güçlü sprinti ile kazanmayı başarabilir. İlk sentetik pist yarışında, birincilik elde etmesi normal sonuç olacaktır. İhmal etmeyelim. Bu koşuyu da, 6 ve 8 sıralaması ile geçebiliriz. 5. ayak. 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının, şartlı 5 yarışı, 2100 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir isim olmadı. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Genelde sürpriz sonuçlandığını söyleyebiliriz. Bu koşuda liderliği, 6 numaralı Crafty Girl alacaktır. Çok süratli bir rakibi olmadığı için, yarışı ağır tempoda götüreceğini söyleyebiliriz. Biz bu koşuda, yarışı önlerde götürmesi muhtemel olan iki ismi çok ön planda tutuyoruz. Bunlardan biri, liderliği alacak olan 6 numaralı Crafty Girl'dür. Diğer ise, 1 numaralı Aragona'dır. Bu atlar, son zamanlarda formda gözükmeseler bile, lehine şartlarda iyi koşacak isimlerdir. Özellikle Crafty Girl'ün tempo uzmanı binicisi Saadettin Boyraz idaresinde mutlaka iyi koşacağını düşünüyoruz. Aragona ise, güçlü yapısı ile düzlükte ayakta kalıp, geriden sprint yemeden yarışı bitirebilir. Bu sebeple bu iki atı öncelikle yazalım.
9 numaralı Hidden Manis, bugün Vedat idaresinde yarışacak olmasının avantajını mutlaka görecektir. Çünkü normalde daha gerilerde bekleyen bir at olan Hidden Manis, bugün yarışı ilk 4 sırada takip edecektir. Özellikle düzlükteki uzun sprintini kullanıp, önündeki formsuz atları geçebilir. Mutlaka kuponlarda olması gerekir. Bu gidişatı değiştirebilecek olan Ark Royal, son yarışındaki gibi ısrarla liderliği isterse, yarışı erken süratlendirebilir. Bu durumda sprint er isimler olan, 2 numaralı Asude Sultan, 4 numaralı Real Patek ve 5 numaralı Kapeyça'da şans doğacaktır. Bu atları da sigorta amaçlı yazıp, bu koşuyu geçmeye çalışalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 6, 1, 9, 2, 4, 5 şeklindedir. 6. ayak. 3 yaşlı Arapların, maiden yarışı, 1400 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan isimler, 10 numaralı Şen Balcı ve 12 numaralı Alev'in rengi olmuştur. Bu koşu şartlarının, geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Genelde birinci ikinci atlar kazanıyor fakat, bazen %2-3 AGF oranına sahip sürpriz atlar kazanabiliyor. Bu koşuda tempoyu, 1 numaralı Müravi belirleyecektir. 11 numaralı Muhbir ise, iç kulvardan iyi bir çıkışla önlerde kalıp, liderlik mücadelesine katılabilir. Ancak bu atların, tempoyu yükseltecek kadar inatlaşacaklarını düşünmüyoruz. Bu koşuda dikkat etmenizi önereceğimiz isim, 5 numaralı Kılıç Mehmet'tir. Son düzlüğe kadar elde gelen ve kolay görünümü ile dikkat çeken Kılıç Mehmet, teşviği sevmeyen yapısı ile düzlükte gerilemeye başlıyor. Herhangi bir takı değişikliği bugün yapmamışlar. Fakat bu sorunu halledilirse, bu tip grupları rahatlıkla geride bırakabilir. İlk sıradan yazalım. Daha sonra, ağır tempodan dolayı 1 numaralı Müravi, 11 numaralı Muhbir ve 6 numaralı Kuzgun Efe'yi yazıp, burayı biraz daha sağlama alalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 5, 1, 11, 6 şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz. Bu kez nostalji kısmında, sizleri 2017 yılına götüreceğiz. Adana'daki 1900 metre mesafeli, Grup 3 kum pist yarışını, 5 numaralı oğlum Berat, Gökhan Kocakaya idaresinde kazanmıştı. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Safkanlar box içinde hazır.
Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve Hasan Basri Karabucak koşusu başladı. Tambora 1 boy, 5 numarada Oğlum Berat'ım yaklaşık 4 boy, 1 numarada Apiko Dora'da yaklaşık 5 boy sonra koşuya başladı. 2 numarada Botan Vadisi çıkışla birlikte liderliği aldı. 1,5 boy farklı öne geçti bu safkan. İkincilikte dışta 11 numarada Serastes var. Serastes'in hemen içinde 8 numarada Speedy Gunner. Üçüncülükte Speedy Gunner'ın bir boy kadar gerisinde dördüncülükte 10 numarada Ayrton var. Hemen yanında beşincilikte 3 numarada Dıblanzade'yi izliyorum. 1500 geçiliyor. Dıblanzade'nin bir boy kadar gerisinde 4 numarada Hot Chocolate var. Onun hemen dışında 7 numarada Red Angel'ı izliyorum. 1400 geçildi. Red Angel'ın 2 boy kadar gerisinde 6 numarada Ordinario. 3 kulvara yakın 9 numarada Sambora. Dışlarında 1 numarada Apiko Dora. 1,5 boy kadar geride. Son sırada 5 numarada Oğlum Berat var. Safkanlar bu sırayla 1200 metre start yerine geçiyor. 2 numaralı Botan Vadisi liderliğini sürdürüyor. 1,5 boy farklı önde bu safkan. İkincilikte 11 numarada Serastes takipte. Serastes'in hemen içinde 8 numarada Speedy Gunner. Üçüncülükte dışlarında 3 numarada Dıblanzade ve 10 numarada Ayrton var. Ayrton'un 1,5 boy kadar gerisinde. Dışta 7 numarada Red Angel'ı izliyorum. Daha sonra bariyer dibine yakın 4 numarada Hot Chocolate. Hot Chocolate'ın 1 boy kadar gerisinde 6 numarada Ordinario. Onun 1 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 9 numarada Tambora. Tambora'nın dışında 5 numarada Oğlum Berat sırasıyla safkanlar düzlüğe yaklaşıyor. 2 numarada Botan Vadisi'ni dışından yüklenip gelen 11 numarada Serastes yakaladı. Az farklı öne geçti. İçlerinden 8 numarada Speedy Gunner'ın atakları var. 2,5 boy kadar geride 3 numarada Dıblanzade. Daha sonra 10 numarada Ayrton. İç kulvara yakın 4 numarada Hot Chocolate sırasıyla atlar düzlüğe çıkıyor. 11 numarada Serastes düzlüğe az farklı önde çıktı. Hemen yanında 2 numarada Botan Vadisi var. Son 400'e yaklaşılırken daha geriden dıştan 7 numaralı Red Angel'ın da atakları var. Son 200'e yaklaşılırken önde 11 numarada Serastes. Şimdi dıştan 7 numarada Red Angel, yanından da 4 numarada Hot Chocolate geliyor. Şimdi 4 numarada Hot Chocolate liderliği az farklı aldı rakiplerinden. İçeriden 6 numarada Ordinario'nun daha geriden dıştan 5 numarada Oğlum Berat'ın atakları var. Son 100'e yaklaşılırken 5 numarada Oğlum Berat'ın geliyor. Hot Chocolate'ı yakalıyor, geçiyor. Oğlum Berat'ın kazanıyor. 4 numarada Hot Chocolate ve 10 numarada Ayrton ikincilik için fotoyu birlikte geçtiler. 7 numarada Red Angel da dördüncü oldu. 5 numarada Oğlum Berat Gökhan Kocakaya ile kazandı.